Kapya uf mu olmuş? Ha? Kapya gitti dün Hakan'ın çiçeklerinden ne yedi? Toprakları yedi. Sonra kustu. Şimdi de işte üçüncü kez yemek değiştiriyoruz. Laktozsuz yoğurt, suyla karıştırılmış ve kepek ekmeği. Elimizle yediriyoruz. Kendisi yemiyor. Midesini üşüttü herhalde, ne bilelim. Böyle bir şey oldu. Hastayız bugün, yatıyoruz. Keyfimiz de yok. Değil mi kapış? Anam benim kapışime. Böyle. Onlar hastalanınca bizim de moralimiz bozuluyor. Çocuk hastalanınca aklım takılıyor yani. Yapacak bir şey de yok. Üşütebilirler. Neticede onlar da can yani ama onlar üzülünce ebeveyn olarak bizler de üzülüyoruz. Bizim de canımız acıyor. Onların canı acıyınca bizim de canımız acıyor, değil mi kapış? He benim aşkıma. He benim aşkıma. Bir daha kemik vermeyeceğiz sana. Sen artık kemiği öğütemiyorsun. Sen artık o kemiği öğütemiyorsun. Dur bekle, şunu alalım, dur bekle. Prodüksiyon giderimiz var. Çekimin gideri var. <laughs> Prodüksiyon giderimiz var Zarife. Dikey çektik, yatay çekiyoruz şimdi. Değil mi? Oo. Kaş'taki dostumuz. Ya Kaş'ın en güzel tarafı işte herkesin hayvansever olması ve bu hayvanların da insansever olması. Mesela Zarife. Küçücükmüş, dana gibi olmuş. Anası alırken bunun dana gibi olacağını planlamamış, değil mi Zarife? Ama atılamıyor. Efendim.